Esas Sosyal Programlar Yöneticisi Ece Akyel, Radyo Ki'nin haber programı Güne Bakış'ta Hayırlı Sabancı desteğiyle İngilizce Fırsatım Programı hakkında konuştu. Ece Akyel, Esas Sosyal'in sosyal yatırım programlarının gençlere neler kattığı hakkında bilgiler verdi.
Tam olarak aslında amacımız istihdamda fırsat eşitliği sağlamak, gençlik ve istihdam alanında fırsat eşitliği sağlamak. Bu noktada da aslında bizim birim olarak çeşitli araştırmalar yürütüyoruz. İşverenlerin gözünde mezun olan, yeni mezun olan diplomalı gençlerin ne gibi özellikleri ön plana çıkarsa işe alacaklarını, kariyerlerine destek olacaklarını soruyoruz ve anlamaya çalışıyoruz.
Ece Akyel, İlk Fırsat Programı hakkında bilgiler verdi.
Her yıl Mayıs ayında gençlerin başvurularını alıyoruz. Bundan 2 ay önce de sivil toplum kuruluşları öncelikle bize başvuru yapıyorlar ve pozisyonları ile ilgili bilgi veriyorlar. Yeni mezun birinin belirlediğimiz departmanlar var deneyim kazanmaları için. Kurumsal iletişim, finans, satın alma, insan kaynakları gibi aslında her kurumda özel sektör ve sivil toplum dahil olmak üzere ihtiyaç olabilecek idari alanlardaki departmanları destekliyoruz biz. Onların da başvurularıyla o pozisyon yöneticisiyle tanışıyoruz. Nasıl bir kazanım olacak, nasıl beklentileri ve nasıl bir profil ihtiyaçları var, onları değerlendirdikten sonra belirlediğimiz sivil toplum kuruluşlarının ilanları açılıyor ve ona başvuran gençlerin tamamen bir işe alım süreci yürütülüyor aslında. Kurumsal hayattaki MT ve uzun dönem staj programlarına benziyor aslında ama kendi bünyemizde değil, farklı sivil toplum kuruluşlarında işe girmelerini destekliyoruz biz.
Ece Akyel, başvuruları hala devam eden İngilizce Fırsatım Programı hakkında konuştu.
Şu anda 31 Aralık'a kadar 5. dönemin başvurularını almaya devam ediyoruz. Biraz başlangıçta bahsettiğim 150 kişiyle pilot çalışmadan sonra aslında gençlerin işe geçiş sürecini sadece İngilizce öğrenerek ve belirli eğitim destekleriyle güçlendirdiğimiz hali iş bulmalarına katkı sağladığını gördük ve biraz programın kapasitesini de yıl yıl artırmaya başladık. Ortalama her Haziran ayında program tamamlanıyor ve diploma almayla eş bir zamanlamada süreç bitiyor. %50'sinin, programa giren gençlerin %50'sinin iş bulduklarını, kendi hedefledikleri alanlarda işe eriştiklerini ölçüyoruz.